Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bugün sizlerle çok güzel bir face to face'te karşınızdayım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Tabii efendim.
Hadi videoya devam edelim.
Ha, tamam. Ben X80 Proto aldım.
Pembe alan var mı?
Oo. Yok abi yok.
Ha. Vallahi bilmiyorum.
Bu şey mi?
Pembe alan vurduruyordur dedim.
Bu ne abi? Bu tam olarak ne? Bu tam olarak ne?
Oynayınca göreceğiz, ben de bilmiyorum.
Yarış galiba.
Onun gibi bir şey herhalde.
Selamun aleyküm.
Ha, Ghost var, Ghost var.
Selamun aleyküm.
Hakka bir gol bir kardeş.
Nasıl gidiyor ya? Ghost var abi, sikeyim ya.
Ghost gider, ghost gider.
Biraz.
Ghost gitti bile.
<coughs> Eyüp bekle dur.
Bana ne aldın?
Mustafa, senin sürdüğün arabaya sokuyor Mustafa.
Abi, Emre abi sen arkadan vurdurdun ama bak. <laughs> Bir şey yaptın, arkadan ittirdin beni.
Ben sana arkadan vurduracağım şimdi.
Oo ben Yunus abiye bile yetiştiysem artık.
Hı.
Dur gir.
Ben bu haritaları seviyorum ya. Bunlardan bize dolu vardı bu arada. Deseydiniz ben açardım, bu kadar uğraştınız.
Haydi önünüzdekine bir odaklanın şimdi, boş verin. Hadi.
La.
Ananı
Patladım ama.
Bende yer çekimi gitti.
Biri patladı.
<laughs>
No, ay ne oluyor, ne oluyor?
Ana.
Aa.
Aha. İşte en
Allah benle
Biz sıçtık
sevdiğim.
başladım.
işte.
Abi.
Bu ne lan?
Ana.
Ay ben olayı
Ne oluyor lan?
Uçuyor muyuz biz böyle?
sonradan fark ettim aşağı uçuyorum.
Adamını. Çolak öldü amına.
Oğlum ne oluyor?
Sus.
Lan lan lan.
Oğlum. Lan ne oluyor?
Ay ben de patladım.
Konyalı'dan başkası. <laughs>
Çolak öldü.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Durma lan.
Aa taklatıyor.
Zormuş da.
Oo çok iyi oturdum.
Tek attım.
Çok iyi oturdum.
Ya oğlum mal. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Hani ya 50 gram bastırmam.
Onur le koydu baba çocuğu.
Ben ne güzel birinciydim ya.
Onur nasıl koydum?
Emre abi bana arkadan girdi.
Başı ben be sikeyim abi.
Ananın avradını. <laughs> O neydi lan?
Oğlum bu takla atan kim lan? Önümde Çolak Bey'miş.
Lan uçuyorum burada.
Hayda Yunus abi.
Araba değiştik.
Aa. Oğlum bu nasıl face to face?
Face to face değil bu ya.
Face değil abi bu yarış.
Ananı.
Tutun trace, tutun trace.
Kim önümdeki?
Benim.
Onur.
Gitmiyor araba.
Ananı
Abi bu arabanın ucu aşağıya doğru kıvrıldığında dengeyi nasıl sağlayacağız?
CRTCL'ye bas.
CTRL'ye bas.
CTRL mi?
Kontrol tuşu, eğilme tuşu.
Aha abi.
Hangi yavşak o arkamdan bana vuruyor?
Oho benim araba değişti.
Ananı.
Uçuyorum ben havaya bakın.
Arkadaşlar Yunus abinin götüne hasret mi giriyor lan?
Bak ya, bak bak bak. Aptala bak bak.
Kim bu ya?
Ay ananın.
Yunus abi bozmuş ya.
Vay be.
Benim tanıdığım Yunus abi bu değil.
Oğlum ne oluyor arabaya bak.
Barcelona'ya bir şeyler olmuş.
Ananı avradını. Oh yo low. Patladık. Yok patlamadık.
Yine yapacağım galiba ya.
Oğlum birinciydim, üçüncü oldum ya.
Lan!
Biri yukarı çıktı yanlış.
Ben uçtum amına koyayım. Yukarı uçtum lan.
Ben daha
Bu hangi araba? Ananı sikeyim. Hayır.
Bu zıplayan araba.
Evet, sonradan fark ettim.
Hayır.
Oğlum ne oluyor?
Havaya bakarsanız takla atan beyaz arabayı görebilirsiniz.
Bir zıpla bakayım nasıl oluyor. <laughs> Zıpla bak.
Artık geri geri gidiyorum yani.
Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor?
O buradan geçen kim lan?
Arkamdaki kim? Kimseymiş.
Kaçıncısın Mustafa?
Abi.
Çolakçım
Abi bir şey diyeceğim.
Kornaya basacağım diye E'ye basıyorum, zıplıyorum ya.
Çolakçım.
Abi ben devamlı hep aynı yerde dönüp duruyorum.
yani.
Olay bu.
Vay canına.
Olay bu mu?
Olay bu ya. Olay tamamen bu. Hani
Oğlum burada nasıl yapacağız?
Ne o?
Ben buradan uçarım bu arada.
Ve E'ye basıp uçacağım zaten orada.
Oğlum bunlar bize fark attı Çolak.
Ananı sikeyim.
Var,
Kanka uçma. Aa! Paraşütü neyle açıyor?
F'ye bas, F'ye bas.
Oğlum paraşütü neyle açılıyor bunun?
Kanka paraşüt alt F4 ama.
Mantıklı.
Bu yanından geçen kimdi amına?
Anam!
Sen ne ara birinciliğe çıktın Mustafa ya?
Ben dördüncüyüm oğlum.
<laughs>
Hayır ben altıncıyım ama.
Oğlum bir daha mı aynı yerde döneceğiz?
Aynen iki tur yapmıştık biz onu.
Onur. Oğlum ben <laughs> havada kaldım havada.
Ben geri geri yapıyorum. Oy. Onun
Paraşütü neyle açıyordunuz?
Hayır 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 hayır, kim bu? Üçüncü, ikinci kim oldu?
Çolak Reis.
Black Reis. Sıkıntı.
Oo ben dördü. Oğlum bu paraşüt açmak hiç mantıklı bir şey değilmiş bu arada.
Paraşüt hangi tuşla açılıyor ki bunda?
Orada tuş olması lazım.
Space'le.
Space miydi o?
Abi paraşüt çok saçma bir olay.
araba?
Patladım ben.
Oy. Ananın!
Oğlum bu araba dönmüyor ki.
E'ye basın, nitro geliyor diğer arabada.
Ha, E'ye basınca zıplıyor bu araba, ben biliyorum.
Oğlum Allah belasını versin.
Yo yo yo, nitro nitro zıplamıyor, yalan, yanlış söyledim, yanlış söyledim.
Eyüp beni bekle lan.
Nitro, nitro.
Ya oğlum ben takla ata ata gidiyorum.
Hani beni <laughs> kim denedi onu?
Harita yalnız her yerde her şey birbirine benziyor. Çok karışık.
Aa, burada şey bunun nitrosu vardı lan herhalde sanki, yok muydu? Ben nitro var diye biliyorum.
E'ye bas, E'ye bas Emre abi.
Ya siktir, sen giderken ben geliyordum pezevenk.
X, X. O kim lan paraşütle şey yapan?
Onun için çok iyi oturdu.
Ananı avradını.
Çok iyi oturdu.
Yanlış buradan.
Lan bu paraşüt nasıl aşağıya doğru iniyor?
Aa!
Oy!
Paraşüt nasıl kapanacak?
Oğlum checkpoint yok lan.
Allah oğlum.
Oğlum cevap versene de.
Yok bilmiyorum.
Biraz space'e bas.
Ya checkpoint almadan gitmişim.
Boşluk düşün.
Ananı bacını sikeyim.
Aa.
Ya.
Yeniden başladık ya.
Ana ben kendimi patlattım.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Oğlum araba yere inmiyor. Bir şey denem. Aha vallahi.
Space'e bas abi, space'e bas.
Tamam lan. Aa ben birinci oldum, nasıl oluyor?
Bro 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 bro.
Ben nasıl birinci oldum lan?
Ben hala üçüncüyüm. Ben ne güzel birinciydim daha demin. Nasıl üçüncüye düştüm ben onu anlamadım. Hani benim 50 gram pastam.
Yalnız çok güzel düştü.
Aa harbiden ben nasıl birinci oldum oğlum?
Ya abi biz
Ya bu araba
Ya abi sen çok istiyorsun.
yaptık ya.
Al amına.
Bu araba niye zıplıyor amına koyayım ya?
Hey Allah, hadi.
Söyle.
Aa,
Yunus abi sesim geliyor mu benim ya?
bak.
Hele kardeş.
Geliyor.
Geliyor geliyor. Avukat yine GTA'ya gidiyor.
<laughs>
Ben hala üçüncüyüm. Adnan beni geçiyor şey. Mehmet beni geçiyor. Ben gene
Nasıl
Ya oğlum ben
üçüncüyüm.
oluyor lan o?
yedinciyim ben amına koyayım. Sus ya.
Oynayın oynayın oyna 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 oyna. Bu oyun birinci benim oğlum. Kimseye vermem bu oyunu.
Arkana bak bakayım sen bir. Arkana bak arkana.
Motorla çok güzel atlanır burası.
Bunda açılmıyormuş.
Adnan X'e bas. X'e X'e.
Oy! Harekete bak.
X'e bas, araba hızlanıyor bu arada. Allah çarpsın hızlanıyor.
Oy motorla geçenler kim lan?
Yunus abi.
Ha. Benim
Ne oldu, birinciyim
Benim.
motorla geçiyor.
diyordun.
Selamünaleyküm.
Kaldı mı?
Bu hangi araba?
Ay bastıma sokayım ya.
Ben orada şeyi aldım mı alamadım mı bilemedim oğlum bir an.
Ben bir motorlara çarpayım o zaman diyeceğim de değiştiler ya.
Son anda geçti.
Abi bu araba çok boktan.
Oğlum.
Hadi be.
Vallahi.
Onur'u kaçırmamam lazım.
Ya siktir ya.
Allah.
Çok kötü, çok
Son ver artık.
O neydi lan?
kötü, çok kötü.
Altıma <laughs> sıçtım orada.
Mehmet ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Manyak herif.
Abi ne zaman bitiyor?
Abi bu ya.
Oğlum bu bir daha kaç tur lan bu? Daha yeni bitirdik bir turu.
Kaç tur yapmıştık ki?
Yunus abi, Yunus abi.
İki tur.
Yunus abi.
2.
Abi altıma sıçtım.
Oğlum, şerefsiz, ben de korktum bir an.
<laughs>
Abi bu araba çok uçuyor.
Bu yandan uçan kim arabayla?
Benim araba gitmiyor.
Yunus abi hem gitmiyor hem çok uçuyor.
Benim araba uçmuyor uçmaya da çok böyle nasıl diyeyim yavaş gibi.
Aa, abi bir şey diyeceğim, bu önü kaldırarak havada uçmayı motorla nasıl yapıyordu lan?
CTRL bas.
Gene aynı kuşlar, gene CRTC'li.
Ay ben yanlışlıkla bir hata yaptım.
Ananı ya! Patladım ama.
<laughs> Patlayan kim orada sesi geldi.
Ben de patladım ya. Orada bilerek patladı.
Patladım. Anasını sikeyim. Tövbe.
Oğlum bu ne?
Söyle.
Mehmet.
Ha.
Bokunu çıkart.
Hayır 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 hayır.
Ananın öldüm öldüm.
O aşağıdan arabayla uçan kim?
Aa! Yunus abi yan yan gidiyorum.
Benim.
Yunus abi. <laughs> Kötü kes.
Kim o şeyle motorla giden dümdüz?
Oy.
Oho benim.
Oğlum ne oluyor?
Güzel.
Ben önümde adam yoktu, bir anda önüme adam çıkıyor. Birinci oluyorum, ikinci oluyorum.
Havada 50 kere çat.
Kim?
Yanından ben geçiyorum çünkü.
<laughs> Ulan Mastor.
Gecem böyle internet.
Allah Allah.
Yanından ben geçiyorum çünkü.
Abi benimle geçme lan.
Sabahtan beri seni 4-5 defa geçtim ha.
Allah Allah.
Karşı tarafta bir tane adam var.
Roket araba verdi yine.
Adam beni görünce poşet oluyor.
O kim amına? Motorla geziyor. Kesin Mehmet.
Ya abi ya zıplamaya çalıştım orada beceremedik.
Aha Eyüp'e yetiştim. Eyüp'ü geçtim böyle.
Abi ya.
Onur.
He?
Ne haber?
Ben amına
İyi abi birinciyim
Onun olayı
Eyüp
işte ben de.
budur.
kaldım, götüme vur.
<laughs>
Tövbe tövbe götüme vurdu.
Hadi bay bay. Kim kimi geçiyormuş kardeş?
Biri şunun götünü şaplaklasın.
<laughs>
Şakşuka.
Yunus abim vurmayı sever.
Ne kadar şükür.
Yunus abim vursun.
<laughs>
Yunus abi.
Ha.
Duyduklarımız doğru mu?
<laughs> Mehmet inşallah düşmezsin bana kardeş.
Ya oğlum bu araba çok takla atıyor lan Onur.
Ananın!
Abi ona
Kim bu?
Ölme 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 ölme.
Patlama, Allah rızası için patlama.
öldü pat.
Onur hareketlere bak, bana bak.
Bir şey olmaz. Abi dur yanlış <laughs> uçtum.
Nereye uçtun?
Hayır.
Hayır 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 hayır. Ya oğlum uçan araba verdi bana bir anda.
Bana uçan adam. Ananı sikeyim.
Hani nitro vardı ya onda.
Ha.
Nitro basacağım dur.
Nitro basacağım diye şey bastım.
Bunlara mı geçtiniz?
U'ya bastım.
Onur beklesene bir bak.
Evet.
Bir şey göstereceğim sana.
Aynen abi aynen.
Onur bir dakika bekle lan, bir şey göstereceğim.
Bak roket araba. Ho aşağı uçan kim?
Ben bilmem, ben ele doğa bağladım.
Aşağı roketle uçan kim?
Ya oğlum nefes al.
Ben yok, o benim işte.
Nefes al biraz pezevenk.
Abi nefes mi alayım?
Ne yapıyorsun oğlum? Ağzını al demedim, nefes al dedim.
<laughs>
Oo Yunus abi sen de hala milletin altına mı veriyorsun yani?
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Yani abi yakışmıyor sana, kaç yaşında adamsın, gözünü seveyim.
Niye sen de özledin herhalde. Hala dediğine göre.
<laughs>
Oy.
Yok abi ben o günleri
Oo.
Hayır.
unuttum abi.
Kimse geçmişini unutamaz oğlum.
Ben unuttum abi.
Geçmiş mi, geçmişini ve geçirmişini abi.
<laughs>
Ha, hadi bakayım.
Geçmişi silip atacaksınız.
Sen ne diyorsun amına?
Evet evet.
İyilik yap, iyilik.
Abi paraşütü açmıyor bu arada bu.
Ha oğlum.
Ve ben map'in dışına uçtum ananın.
Mehmet bile geçti beni amına.
Oy oy.
Şu güzel ya. Ben paraşütün şeyini buldum.
Oo buradaki kim?
Ananın nikahı, ben ne yapıyorum?
Yunus abi ne yapıyorsun abi? <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Gördün mü beni? Beni görsene.
Ya ananı senin paraşüt gibi var ya.
Kim o patlayan? O patlayan kim?
Var mı?
Ben
Dibimde patladı amına koyayım. Adam dibimde nasıl patladı? Korktum lan bir anda. Baba baba birisi uçuyor.
Ben uçuyorum.
Ufak çaplı ben uçmuştum böyle.
bir attık ama.
Onur 2 dakika bekle oğlum, bir şey göstereceğim sana.
Korkuyorum abi, deme öyle.
Ben nasıl beşinci oldum?
Ay ananı sikeyim. Abi.
Adam diyor ki nasıl üçüncü oldum diyor. Ben sabahtan beri ikinciyim oğlum zaten. Birinci ikinciyim.
Ben AFK'ydım. Ne ara bir geçtim amına.
Hocam ben şeyim ama.
Ama ben durdum durdum. Üçüncüydüm, ikinci oldum, birinci oldum. Şimdi geri dördüncüye düştüm.
Kimse
Kardeşim iyi bak, şimdi 6.ya düşeceksin Mustafa.
Aa.
Aynen.
Arkadaşlar Onur oğlum ne yaptın? Göremiyorum, haritada göremiyorum seni.
Göremezsin.
Bunlar abi tatile çıktı.
Biz bahsi geçenlerle rakip bile değiliz.
Onur Elodağa bağladı amına koyayım. Nefes al diyoruz. Adam ağzına alıyor. Bir şeyler yapıyor.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Yunus abi ayıp ayıp.
Yunus abi çok değişti bu.
Bilmiyorum oğlum, bu adam terbiyesizin önüne gideni.
Yunus abi niyeti bozdu ya. 28 yaşında adam.
Ananın checkpoint'ini. Hadi oğlum. Ben yine uçtum galiba.
Aslar sana fark attım herhalde.
Evet abi.
Kaldım burada, vurun bir tane.
Oha.
Aa geliyorum.
Oğlum ben neler yapıyorum ya.
Oğlum bunlar farklı yerden gidiyor Onur.
Abi onlar hayır. Hani geçtiğimiz yerden bir daha geçiyoruz, anladın mı? Şey olarak yukarıdan aşağı düştüğümüz yer var ya.
Hı.
Bunlar bizim gerimizde ya, aynı yere yapıyormuş gibi geliyor. Farklı yere pardon.
Bu map bitmiyor mu la?
Anladın mı?
Ya inanana kadar ben 50 kere indim.
Oğlum harbiden bu map niye bitmiyor?
Yunus abi motor son ya, bitmek benim bitirmek üzere.
Geliyorum oğlum. Bir dakika.
Beyler diğerleri de bitirsin de DNF başlasın ya.
Hiç mami.
Onur beklesene bir şey göstereceğim. Benim çok güzel bir şey göstereceğim.
Ne gibi bir şey?
Gel gel bekle. Orada bekle.
Finish.
En üstten yukarı aşağı kim daha önce çıkarsa. Aynı anda gitti.
<laughs>
Bekliyor mu?
Yeah. Finish çizgisinde beklerim abi.
Sen patlayacaksın ama nerede patlayacaksın bilmiyorum.
Dur Mehmet'in dediği hareketi yapacağım. Motorla stunt yapıyor. Ananı sikeyim patladık.
Motorla ön teker yapınca daha hızlı gidiyorsunuz.
Oy çolak! <laughs> Ana, o ne oğlum?
Oğlum.
Çolağın kafasına uçtum ama.
Eyüp abinden özel ders öğren. Uçma dersi.
İsmi ders.
Sesleme bir iki.
Gördün mü hareketi? Gördün mü Eyüp?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Gelmiyor, bir çık gir yap.
Ya. Abi benim mikrofon bağlantısı kesildi, onu ayarlayacağım derken sonucu kaldık ya.
Siktir git yarram. Yarım
İzleyin izleyin.
Yunus abi arkadan gelen sen misin?
saattir beni.
Yok.
Mami ne oldu lan?
Oğlum piçe bak geçiyordu lan.
Gençler, Yunus abi bir havaya baksana.
Kim o geçen?
Ben mi korktum da kendi kendime diyorsun?
Biriniz havaya baksın Allah'ını seviyorsanız.
Gördüm.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bitirdin mi lan Onur?
Bitirdim. Ne yapıyorsun oğlum?
Şerefsiz Onur. Saniye farkıyla aldım biliyorsun değil mi?
Mal checkpoint altında.
Arkadaşlar bir gram da zorlanmadık. Çok basitti.
Hadi bitirin. Diğerleri bitirsin.
Bir saattir haritayı bitiremiyor diyor, çok zorlanmadım.
Bir bakayım. Abiniz üçüncü.
3 bitirdi. Bir kişi daha bitirsin.
Yani şimdi burada checkpoint'i almam mı gerekiyordu?
He.
Yo yani başka bir şey başka bir şey alamayacağın için
Mastor bitirecek. Mastor şeyci. Dördüncü.
Yunus abi bugün de çok vermeye meraklısın ha.
He.
sen alabiliyorsan ben veririm, sıkıntı değil.
Hadi DNF başladı.
Abi ben almıyorum ama sen verme meraklısın.
Oy oy oy.
Oy oy oy.
Hı?
Ben almıyorum ama sen vermeye meraklısın diyor.
Pozisyonuna göre değişir.
Hayda.
Çolak bas lan nitroya. Şurada bas nitroya bas. Bas nitroya. Bana koyayım basacağım.
Ulan ben yalnız şeyi almadan aman iyiyim.
Mehmet X'e bassana, X'e aşağı inerken.
Ne yapıyor bu Eyüp?
Lan bunun nitrosu mu vardı?
Eyüp ne yapıyor?
<laughs>
Abi ben uçarak gittim, şeyi alamadım ya.
Sonradan öğreniyor bunun nitrosu vardı diye.
<laughs>
Allah'ım.
Gram da zorlanmadım.
Uçarak gittiğim için
Bir gram ben de zorlanmadım.
şeyi alamadım.
Abi bu arabanın nitrosu olduğunu son 3 saniye kala öğrenmem beni üzdü ama.
<laughs>
Dur.
Asik.
Enter enter seri enter beyler.
Ha, tamam.
Dislike de atabilirsin.
Haydi.
Ben beğenmedim.
Söyle.
Playlist güzel ama devamı. Enter enter enter.
Evet benim hoşuma.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.